Suriye'de 3 yıldır devam eden iç savaş milyonlarca insanın hayatını kararttı. Ölümle burun buruna yaşayan insanlar savaştan kaçsa da mahkus talihleri peşlerini bırakmıyor. Suriye'den İnegöl'e gelen ve 6 aydır inşaatta yaşayan Şipli ailesinin durumu Suriyelilerin yaşadığı sorunları gözler önüne seriyor. 6 ay önce geldiği İnegöl'de kimseden kiralık ev bulamayan Yusuf Şipli, iki çocuğu ve eşiyle birlikte sokakta kaldı.
Dernek olmak öyle, öyle basit değil.
Vatandaşların destekleriyle bir inşaata yerleştirilen ve 6 aydır inşaatta kalan Şipli ailesi kiralık ev bulamadığı için yaşamını burada sürdürmek zorunda kaldı. Ancak kaldıkları inşaatın da tamamlanmasına az bir süre kaldı. Halen kiralık ev bulamayan aile eğer kendilerine yardım eli uzanmasa sokakta kalacak.
Yok yok, İnegöl, İnegöl, İnegöl. Dışarı yok.
İşte bu haberi 2 Temmuz 2014 tarihinde ana haber bültenimizi ekranlarınıza getirmiştik. Evet, gördüğünüz gibi manzara böyle. Daha niceleri vardır belki Yusuf gibi. İşte inşaatta yaşam savaşını burada veriyor. Suriye'de savaş içerisinde, Türkiye'de ise yaşam mücadelesi savaşını gerçekleştiriyor. Bizler de bir kez daha Süper Kanal TV olarak burada yetkililere sesleniyoruz. Bu kardeşlerimize bu 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in içerisinde olduğumuz şu günde lütfen yardımlarınızı esirgemeyin diyoruz. Bir an önce bu kardeşlerimize sığınacak sıcak bir yuvaya kavuşmasını bekliyoruz. Bu haberin ardından hayırseverler harekete geçerek Şipli ailesi için kiralık ev bulundu.
Bugün bu işleri hallet. Tamam mı Süleyman? Çağrı çeşmesini yap sen. Ondan sonra bu suyu da hallet bugün. Ben yarın kara sakallara uğrarım.
Hı hı. Onların dükkana uğrarsın sen.
O sarraf dükkanı.
He.
Ha, ben uğrarım oraya. Yani buraya gelen arkadaşın ismini bilmiyorum.
Şipli ailesi artık Kemalpaşa Mahallesi Özrazga sokakta bulunan evde yaşamlarını sürdürecekler.
ما في مشكلة. ما لازم ثاني نفر بس انت.
Tamam. Sabah birlikte inşallah kapat kapı.
هذا ما هو مشكلة. Kapat kapı sektir kapıyı ما هو مشكلة. هذا محل مزبوط.